Evet arkadaşlar, iki kişilik motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün şurada gördüğünüz arabaları deleceğiz. Challenge yapacağız. Bu arabayı benim götüm yemedi. Eseceğiz, akacağız. Bu köşede Kaan, bu köşede Mehmet 1000rr, bu köşede Anadolu Yakası MK, bu köşede Limon Reis, bu köşede Sergen Avcı, bu köşede de inanılmaz poposuyla, seksi dizliği ve motoruyla Batu. Biz hazırız. Peki ya siz? O zaman film başlasın.
Başlasın.
Haydi Seko. Çıkın. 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 Ben de geliyorum. Öyle bir dönüş mü var ya? Öyle bir dönüş mü var? Öyle bir dönüş mü var? Otobüsün altında kalıyordu bu adam.
Tamam dönmesin abi.
Dönmedik zaten.
Ha, iyi yaptın.
Hadi gidelim.
Kim otobüsün altında?
Otobüsün altında kalıyordu bu.
Niye?
Aniden girdiniz abi.
Aniden döndüm.
Aniden mi?
Tabii.
60-70'te gidiyoruz lan.
Abi 60-70'de bizi de kollamanız lazım arkadan.
Nasıl 60'ta 70'te gidiyoruz daha ne yapacağız oğlum?
Abi tabelanın dibine geldiniz, birden girdiniz otobüsün önünden.
Sağ sinyal verirsin. Kimseye güvenmiyorsun. Girdi gitti yok.
Bir sinyal vermeniz yeter abi.
Yok.
Yani iyi de 60'la 70'te giderken bizi nasıl kaçırıyorsun?
Yok, aniden sağa döndürünce bu da kaçırdı. Ben kaçırmadım. Aniden sağa döndüğünüz
Sen sapağa girerken bizi geçtin babacım. O sen miydin?
Olur mu canım?
Yok, plakası kapalı değil.
Hayır.
Biz yavaşladık.
Ben zaten hep en arkadan geliyorum.
Tamam, nasıl kaçırdın?
Bu adam dönecekti. Biz de dönecektik de. Arabalar falan girdi. Bu adam otobüsün altına giriyordu ama siz silme girdiniz oraya.
Silme girmedik be abi ya.
Silme girmen için hızlı gitmen lazım. Ben şimdi de biz buna kızıyorduk. Niye 60'ta
Tamam, hararet edeceksiniz, orada konuşuruz. Ne oldu? Kalkıyor muyuz? Kartal Köprüsü. Serkan. Kapat kapat oğlum, polis geliyor, kapat. Selamünaleyküm. Benim motor niye burada kaldı?
Orhan abi sen gördün mü benim önüme atladığını?
Seko bazen yapıyor onu ha.
Abi sağ sinyal vermişim.
Benim önüme de atladı.
Geldi soldan önüme atladı, petrole girdi.
Kim yaptı bunu?
Serkan.
Serkan.
Evet, patlıyordum az kalsın.
Seko sen biraz dikkatsiz sürüyorsun ha.
Ödüm koptu ya. Görmedim bak. Geldi hop bir anda önümde belirdi.
Ben sinyal verince bir de el, el ediyorum. Geçeceğim geçeceğim diye öyle geçiyorum.
Bir de yok hayır, benim normal sinyal açık. Sağ sinyal vermişim. Soldan kaptırdı sol şeritten. Hop önüme atladı. Girdi yani, sağa girdi.
Ya bir daha dikkat et kanka. Ya görmediğine eminim de.
Abi bir de adam solda bizim geçmemizi bekliyor. Dikkat et. Sende de orada bir şey yok.
Sıkıntı ne biliyor musun?
Hep bunun yüzünden.
Sıkıntı bir kişi kaza yaparsa herkes arka arkaya girer.
Hatta bak senin yüzünden ben orada durdum. Araba
Domino taşı.
Ya bir dahakine aynayı daha dikkatli kullanırız.
sıkıntı yok. Batuhan abi de beni bekledi.
Niye kavga ediyorlar?
Orada adamla şey yaptık.
Evet, bu arkadaşımız güzellik uzmanı, kuaförü var.
Adam bir çıktı, ben bir
Her türlü halı, kilim, paspas kenarına overlock çekilir.
Overlock.
Bu arkadaşımız da tıpçı.
Ona koydu.
Selamun aleyküm.
Senin mi fanın yanıyor lan?
Aleykümselam.
Legal torbacı.
Ha?
Senin mi fanın?
Benim fanım yanıyor.
Merhaba.
Çok ısındı araba. Araba.
Motoru kullanmasını bilmeyenlerin fanı yanıyor. Böyle bir araştırsana kaç kişi fanı yanıyor senden hariç.
<clears throat> Yanlış anlama, benim motorum yüzle gelmedi.
Ya bırak, tamam.
Fan da olsa çalışıyor, yanıyor yani.
Heh. Bak benim fanım var, çalışıyor değil mi?
Çalışan bir aksamı var.
Bu adamın fanı bile yağ yakıyor.
<laughs> Güzeldi bu.
Ya bir hareket yapacağım.
<laughs> Senin radyatörde su yok, yağ var.
Sıvı soğutma derken o yağ soğutma bu.
Bununki yağ su direkt, bununki şey üfleyince soğuyor.
Abi ben makinamdan memnunum.
Senin makinenden biz memnun.
0-395 bin TL.
MT7 sana sapladı, farkındasın değil mi?
Hayır.
Videolar var.
Işıklardan oldu.
Videolar var.
Kalkışta sapladı lan.
Hayır be oğlum ya.
Ya oğlum ben kabul ediyorum, sapladı diyorum işte.
Videolar var.
Hayır, 6'yı geçmedim ben ya.
Sinan abi.
Altı ne?
6000 deviri.
Niye geçmiyor?
Sinan abi.
Geçmem abi ben.
Yarışıyoruz.
Teker sarıyor beni.
O zaman işte o yüzden sen geçmemişsin, geçememişsin.
Abi Kartal'da deldim, onu konuşmuyor da amına koyayım. Işıkları mı deldi?
Kartal'dakinin de videosu var.
Tamam.
Aslanım yanıma gelebildin mi?
Ben deldim.
Özür.
Yanıma gelebildin mi?
Abi şunu kapatır mısın?
Evet arkadaşlar, kamu spotu, sigara sağlığa zararlıdır.
Ya bırak bırak onu bırak. Kamera elinde sanki şey çekiyoruz.
Heh.
Şunu kapatır mısın?
Ya sıfır kanka
Ya bu beni ilgilendiren bir konu.
Yanan hayallerimizdi siz sigara gördünüz.
07 ile deldim 1000 ararı.
Bir daha söyle.
07 ile 1000 arar deldim.
Sana niye inanıyorum biliyor musun?
Allah'ım.
Ben de deldim.
Oğlum böyle çocukları sevindiriyoruz ya.
Ama bundan Binara'nın haberi var mı?
Binar'ın niye haberi
Yok.
Abi
yok?
Niye?
döndürsene.
Gaza bassa plakası düşüyor.
Arkadaşlar ben videoyu göndereceğim. Orhan bu videonun arkasına ek yapsın.
Tamam, nerede deldi? Haberim yok benim.
Abi nasıl haberin yok?
Haberim yok. Nerede deldi?
Yakacıktan gelirken he?
Nasıl becerdin onu?
Altını çiz bu arada.
Oğlum var ya, gel buraya, gel buraya.
Sinan abinin motorun en güzel özelliği ne?
Delinmesi.
Delinebilir olması.
Ondan daha güzel bir özelliği var.
Yağ yakıyor olması.
Bak bildi. Yağ yakıyor.
Kepsol.
Evet arkadaşlar, plakayı söylüyorum.
Ben bunu 32 he, 32 değil mi ABB?
32 <laughs> 32 ABB devamı ne?
Arkadaşlar Serkan delmiş haberim yok. Orhan delmiş haberim yok. İnanın sana yemin ediyorum var, hiçbir şeyden haberim yok.
Delen delene.
Yakacık yolunda bir de olmuş. Yani haberin var mı senin?
Benim de yok.
<laughs> Benim bunun da yok. Arkadaşlar.
Sizinle 100 metre yarışı yapalım.
<laughs>
Var mısınız?
100 metre yarış nedir? Yarış dediğim bayağı bir uzun olur yani. 100 metre ne?
100 metre yarışı. Bayağı uzun gelemez. Benzini yok.
Var lan, 50 TL aldım.
<laughs> Öyle desene.
O zaman 300 yapalım şunu.
Senin motor 6. vites görmeden benzin bitiriyor. Ben anlamadım ki.
Gençler.
Yalnız şaka bir yana bir ara iş bayağı kızıştı ha.
Bu ben bu şeyi çıkarayım mı? Abi şöyle bir düşmesin. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne konuda?
Oğlum bir ara bayağı bayağı ölümüne kapıştınız lan.
Orhan, ben bir şey söyleyeyim mi?
Biz
Orhan ve Sergen.
O ona yaklaş.
Serkan'la bir ara bir...
Sen Kaan'la bir ara fena yaklaştın.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak kamera açık ya.
Bak inkar ediyordum bir de şerefsiz.
Orhan.
Yok görmedim kanka.
Bak kontrolsüz giden iki kişi var. Sen ve üç kişi. Batuhan, sen ve
Bir şey diyeceğim bak. Benim aleyhime olan yerleri ben kırpabilirim.
Ne bizim suçumuz ne lan? Biz arkada twerk yapıyorduk motorun üstünde.
Onları boşuna anlat.
Biz oğlum aynen.
yok kontrolsüz. Bunlar kontrolsüz. Yani zannediyorlar ki gaza basıyoruz, arkadaki yavaş, bize yetişmez kontrolü var ya.
Ha.
Muhabbeti. Halbuki dibindeyiz, haberleri yok. Sanki zannediyorlar 700'lük makine.
Bebeğim ben ayna kullanıyorum yalnız.
Abi ne olursa olsun kontrolsüzsünüz ikiniz de. Hele o.
O senin gazına geldi. Bu kamera hep gaza getiriyor biliyorsunuz değil mi ikinizi?
Vallahi ben kamera için değil. Ben yarışıyordum. Vallahi ben kendime sürekli bir rakip buluyordum. Kim önüme geçerse onunla kapışıyordum anasını satayım. Gayet de keyifliydi.
Çok masumca lan.
Geceleri illegal, sabahları memur.
Sergen zaten bugün formda değildi.
Sergen bir bok yapmadı bugün.
Abi başka rakipler arıyorum.
Bir teker bekledim Sergen'den de yapmadı.
Cemaatla yarışmıyor.
Kardeşim bak burada hepinize meydan okuyorum.
Ne?
100 metre yarışı.
Tamam ben varım.
100 metrede Şahinci misin sen?
100 metre.
Ne 100 metresi ya?
Ya abi bizim torkumuz o kadar.
100 metreye ben koşarak geçerim lan seni.
Kabul.
Kabul müsün? Kabulmüş bak.
Tamam ben de.
100 metrede her türlü saplarım Sergen.
Şey, yeni bir şarkı çıktı.
Ya nereye saplıyorsun ya?
Bak 100 metrede her türlü saplarım.
Ya 100 metre dediğin ne oğlum, buradan şurası lan.
Tamam. Olsun abi, ne olursa olsun ya.
Ya Sinan abi ben ikinci vitese de atsam bu adam ikiye atan kadar ben bitiririm.
Dostum bak, kapışma nasıl yapılır biliyor musun? Çıkarsın köprüye, bomboş yolu. Çıkarsın köprüye. Dibini görmeyen anasının görsün diye.
Allah aşkına. Allah aşkına 100 metre nedir ya? Çocuk mu sevindireceğiz burada ya?
Yani 100 metre ben de anlamadım.
Arkadaşım şimdi motosiklet
100 metre.
Çiş yarışı mı bu?
torklu, beygirli olmadığı için ben kısa mesafe kapışıyorum.
Ne bileyim bir şey gibi oldu hani. En uzağa ben attırırım.
100 metre. Şaka gibisin ya.
Kardeş güveniyorsan gel o zaman.
Bence bir...
Şey, Yakacık yolunda şey diyor.
Tamam abi bir dakika ya.
Yakacık yolunda seni deldim.
Ya bu kadar şov yapıyorsunuz. Gelin 100 metre kokoreçine kapışalım.
Yok.
Kokoreçini mi?
Değer mi hani, işin ucunda bir MT-07 var yani.
Vizyonsuzluğa bakar mısın amına koyayım ya?
Benzin yakıyor bu alet. Benzin değerli bir şey.
Yok sıkıntı yok. Senin canın ciğerin sağ olsun. Senden değerli mi ya?
Ne bileyim.
Senin motor benimkinin 3 katı yakıyor.
Sergen bir çıksana abi. Şu kamerayı bana ver ya da ver. Sergen bir çıkalım.
Abi 100 metre çok az. Kalkış zaten 50 metre.
Aynen.
Ya her türlü alırız o yüzden diyorum.
Hangi yolda yapacağız bunu?
Tamam, aldığını varsayalım.
İstediğin yolda.
Aldın diyelim.
Tamam abi bir yol bul gel benimle kalk.
Kokoreçine işte.
Nasıl? Yok ben kokoreçi gene sana ısmarlayayım oğlum. Niye risk yapayım ki?
Bırak ya bak.
Hayır canım öyle.
Sana diyor yol bul diyor da.
Bırak yapalım diyor.
Hayır hayır öyle olmaz.
Şş, yol bul diyor sana.
Ya abi hadi gidelim hadi.
Bırak onu bırak. Sana diyor yol bul diyor.
Yapalım diyor.
<laughs> Sergen 100 metre de alamazsın.
Ya abi niye ısrar ediyorsun?
Alam oğlum ben 300 metrede alamadı lan, sapladım yine.
Abi motorun gelişi zaten 3 metre, gözünü seveyim.
Sergen.
Gülüm 100 metre de alamazsın bak. Bunun torku bunun...
Sergen. Ölü taklidi yap, ölü taklidi.
Kardeşim bak çıkaracaksınız bizi en sonunda.
Nereye? Zıbana
Ben buradan 100 metre.
Tamam şöyle yapalım. 100 metre normal, ondan sonra duracağız, oradan koşmaya başlayacağız.
Ben her türlü alırım oğlum, antrenmanlıyım.
Tamam oğlum görelim.
<laughs>
Hem koşu hem sportif hem motosiklet.
Varım diyor.
Var mısın lan?
Tamam. Tamam.
100 metre.
Kemal Sunal'ın filmine döndü ya.
Bu iki metre seksi bacakları görüyorsun değil mi?
Yalnız dikkat ettiyse.
İşe yarar.
Sidik yarışına döndü.
BSG'ci olabilirsin ama.
Bende 3 tane var ondan.
Birisi yarışıyor haberi yok. Ben oradan bir kaptırsam arkada haberi yok. Ulan gaz kestim, gaz kestim.
Sen kaptıramazsın ki. Adam 90'a geliyor, kaskı bakıyorum eliyle tutuyor.
Lan, ulan adam yarışmış kendi kendine, Sinan haberi yok.
Lan kaptırıp gitmedi mi lan bu?
Beyler şimdi doğru doğru.
Ya şimdi bir dakika ya şöyle bir
Videoları da ekle buraya.
İlk gazladığımız yer o Kartal yoluydu.
gerçek var. Bu adamlar basmadı. Allah var yani bassalar biz onlara böyle şey yaparız. Yani abi bize konum atın falan deriz yani.
Abi niye bu kadar ısrarcısın Serkan yani, ben seni çözemiyorum yani.
Bu bir gerçek. Benim kafa tuttuğum nokta neresi biliyor musun?
100 metre.
100 metre.
100 metre.
Tamam 100 metre senin olsun.
Olmaz ki öyle. <laughs> Yarışmadan da olmaz ki şimdi.
Bir yola çıkmak lazım.
Ya tamam hadi ısmarla da öyle olmaz ki. <laughs> Yok yok neyse.
Bir yerde oturalım.
Bence Sergen alır.
Neyse tamam 100 metrede biz saplarız.
Bir yerde.
Ben Sergen'in şoförlüğüne güveniyorum.
Bebeğim mesele şoförlük değil ya. Neyi anlamıyorsun?
Niye?
Düz yolda herkes şoför ya.
Tamam, ne olmuş?
Abi eski drankçılardan gözünü seviyor.
Aha.
Gülüm bak. Met.
<laughs> Kamera açık mı ki? Çevir.
Kamera açık. Hem de 31 dakika olmuş. Son 7 dakika.
Kim hazırlayacak o?
40 dakikadan sonra mı?
Ha, yol varsa çıkalım abi dranga.
Yol dediğin buradan kalkar şurada dururuz yani.
Al.
O yüzden kazanırız diyoruz oğlum. 200 metre oldu mu sen alırsın zaten.
Tamam 100 metre senin olsun, geri kalan bütün metreler bizim zaten.
Öyle olmaz.
Nasıl olmaz? Tamam 100 metre senin diyorum.
Sarmadı sarmadı. Kapatıyorum ben.
Kapat.
Kapat.
Ha 100 metre oradan burası oğlum ya.
Limon.